Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi bir T Y T Türkçe sorularıyla karşınızdayım. İlk sorumuz bir boşluk doldurma sorusu. Sırasıyla boş bırakılan yerlere hangisi getirilmelidir diyor. Bu tip sorularda ikinci kısım daha belirleyicidir. Bakalım, bu roman okuruna ilk bakışta çok keyfi, çok dağınık görünebilir. Çok keyfi, çok dağınık görünebilir. Yazar yazmış gibi. Yazar talep edileni, keyfi ve dağınık olması nedir? Yani aklına geleni yazmış gibi değil mi? Aklına geleni gibi yazmış gibi. Akışın getirdiğini olabilir mi? Hayır. Kendinden bekleneni hayır. Uygun düşeni hayır. İlk boşlukta ne yaptık? Hemen cevabımızı bulduk. Oysa bu dağınık görünüşlü malzeme bir şekilde toplanmış ve yapısal bir bütün meydana getirecek şekilde örülmüş. Şimdi yapısal bir bütün meydana getirecek şekilde örüldüyse ne olmalı bu? Tabii ki de titiz olmalı değil mi? Bakın Bursa netleşti. İkinci soru, bu cümledeki altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım hangisinde vardır diyor. Benim bu konudaki bilgilerim oldukça yalın kat. Bir uzmanın sahip olduğu bilgi ve görgü derinliğinden gayet uzak. Şimdi neymiş? Bilgi ve görgü derinliğinden uzakmış. Yalın kat olması ne demektir? Yalın kat olması basit, derinliği olmayan üstünkörü manasındadır değil mi? Kemal Tahir'in romanlarında çok kullandığı bir kelime grubu yalın kat. Devlet Ana'da, özellikle Devlet Ana romanda çok çıkar. Üstünkörü, basit, derinliği olmayan anlamında. Kendine yapılan bu haksızlığa oldukça ölçülü bir tavır ve olgunlukla karşılık verdi. Var mı bir şey? Göremedim. Bu şaşalı davete gösterişsiz bir kıyafetle katılarak herkese üstü kapalı bir mesaj vermişti. Herkese üstü kapalı bir mesaj vermişti. Ne olmadı? Onun edebi yazıları sığ konularda üstünkörü yazılmış karalamalar olarak eleştiriliyordu. Hmm, ne demiştik? Basit, derinliği olmayan, üstünkörü. Bakın burada zaten üstünkörüyü vermiş. Cevabımız C şıkkı diyor. Evin dekorundaki ayrıntılar dikkatini toplamasına engel olacak kadar abartılıydı. Yok. Eserlerindeki sanatsal derinlik sergiye gelen herkesi kendine hayran bırakıyordu. Yok. Bu parçada kısmak sözcüğü aşağıdaki anlamlardan hangisine karşılık gelecek şekilde kullanılmamıştır? Biraz kapamak, büzmek, eksilmek, yatıştırmak, azaltmak, alçaltmak. Yorgunluk ve uykusuzluktan bitap halde göz kapaklarını kısarak saate baktı. Göz kapaklarını kısarak, yani biraz kapatarak. A şıkkı burada var. Gün ağarmak üzereydi. Aklındakiler dağılır diye korktuğundan olsa gerek radyonun sesini kıstı. Radyonun sesini ne yaptı? Azalttı, alçalttı. B de burada var. Başka şeyler düşünmeli dedi kendi kendine. Mesela bu ay lambayı idareli kullanmalı, yakacaktan da biraz kısmalıydı. Yakacaktan da biraz kısmalıydı nedir? Sınırlandırmak, eksiltmek manasında diğer aylara nazaran. Edirne'de burada. Ne yapsa olmuyordu. En sonunda bıraktı kendine. Dünyanın yükünü sırtlanmış omuzlarını biraz kısarak, omuzlarını biraz kısarak yatıştırmak olur mu? Hayır. Büzmek, daraltmak. Burada. Şurası da C şıkkı oldu.
Cevabımız Denizli diyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde arka, başlamak, dert sözcükleri belirtilen anlamlarını karşılayacak şekilde kullanılmıştır? Arka, zaman veya düşünce bakımından geçmiş, tamam. Başlamak, ortaya çıkmak, doğmak, tamam. Dert, kaygı. Uyandığımız an üçte birini arkada bırakmışızdır başlayan günün. Arkada bırakmışızdır. Geçmişte bırakmışızdır. Oldu mu? Evet. Zaman veya düşünce bakımından, zaman bakımından geçmiş oldu. Bırakmışızdır başlayan günün. Başlayan gün, başlayan gün nedir? Ortaya çıkan, yani doğan, yeniden doğan oldu. Evet. Ve bundan sonraki derdimiz önümüzdeki zaman dilimini nasıl geçireceğimizdir. Bundan sonraki derdimiz, dert ne? Kaygı anlamında. Evet. Cevabım A şıkkı. Emin olduğum için vakit kazanma adına diğerlerine bakmıyorum, geçiyorum. Bu parçada yer alan numaralanmış cümlelerde nokta noktalar hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu tip sorularda şıklardan gidebilirim. Zaten sıralı vermiş. Tamam. Birinci cümlede yaşadıkları yer ve üretim biçimlerinden söz edilmiştir. Yer ve üretim biçimleri. Avustralya'da yaşayan Tetragonula carbonaria türü arılar balı üzüm tanesine benzeyen çanaklarda depoluyor. Yavrularını ise sarmal şekilde kuluçka peteklerinde yetiştiriyor. Şimdi yaşadıkları yer neresi? Avustralya, tamam. Üretim biçimlerinden söz edildi mi? Yavrularını sarmal şekilli kuluçka peteklerinde yetiştiriyormuş, değil mi? Buradan da söz edildi. Doğru. Bir doğru. İkinci cümlede ürettikleri kuluçka peteklerine ilişkin öznel yargı kullanılmıştır. Bir mühendislik harikası olan bu kuluçka petekleri birbirine bağlı yüzlerce gözden oluşan bir merdiveni andırıyor. Bir mühendislik harikası derken öznel bir ifade bana göre, değil mi? Öznel ne demekti? Kişiden kişiye göre değişebilen, yorum içeren ifadelerde. Mühendislik harikası diyorsam özneldir. Üçüncü cümlede kuluçka peteklerine nasıl şekil verdiklerinden bahsedilmiştir. Zaman içinde gözlere, dışa ve yukarıya doğru sarmal yapı oluşturacak şekilde yenileri ekleniyor. Kuluçka peteklerine nasıl şekil verdiklerinden bahsediliyor diyor. Bakalım. Zaman içinde gözlere, dışa ve yukarıya doğru sarmal yapı oluşturacak şekilde. Bakın, sarmal yapı oluşturacak şekilde, değil mi? Oluşturuyorlarmış. Tamam. Dördüncü cümlede kuluçka peteklerini hangi maddeden ürettiklerine işaret edilmiştir. Arıların petekleri oluştururken kullandıkları ana malzeme bitki reçineleri ve bal mumu karışımından oluşuyor. Kuluçka peteklerini hangi maddeden ürettikleri? Ana malzeme neymiş? Ana malzeme bitki reçineleri ve bal mumu karışımından oluşuyormuş. Evet, bundan da bahsettik. Beşinci cümlede aralarındaki iş bölümünün bal üretimi üzerindeki olumlu etkisine değinilmiştir. Kraliçe arı gözlere birer yumurta bırakıyor. İşçi arılar da hemen gelip bu gözlerin üzerini kapatıyor. Olumlu bir etkiden bahsedilmedi. Sadece burada ne var? Bir iş bölümü var arkadaşlar, değil mi? Sadece iş bölümü var. Yani olumlu işte kraliçe arının şunları yapması, işçi arıların şunları yapması bal üretimini pozitif etkiliyor, olumlu etkiliyor gibi bir ifade yok. Buna benzer bir ifade yok. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı oldu.
Numaralanmış birinci cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Türkiye'de Türkçe müzik daha fazla dinleniyor. Daha fazla dinleniyor. Tamam. Ve reklam verenler daha çok Türkçe müzik yayını yapan radyolar tercih ediyorlar. Daha çok Türkçe müzik yayınını tercih ediyorlarmış. Türkiye'de yayın yapan radyo kanallarının çoğu yerli müzik yayını yaparken tamam. Yabancı müzik yayını yapan kanal sayısı iki elin parmaklarını geçmiyor. Hmm. İkinci cümlede belirtilen durumun gerekçesini açıklamaktadır. Yabancı müzik yayını yapan kanal sayısı iki elin parmaklarını geçmiyormuş. Doğru mu? Doğru. Peki bunun sebebi ne? Türkçe müzik daha fazla dinleniyor. Reklam verenler daha çok Türkçe müzik yayını yapan radyoları tercih ediyormuş. Dolayısıyla ne oldu? Şu olayın gerekçesi şurada verilmiş oldu, değil mi? İkinci cümlede belirtilen durumun gerekçesi burada verilmiş oldu. A şıkkımız doğru, eminim. Zaman kazanmak adına işaretleyip geçiyorum. Bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyor. Başarılı olmak için çıktığın yolda bir gözün başkalarının ne yaptığıyla ilgilenirse hedefine ulaşmak için kullanabileceğin tek gözün kalır. Bir gözün başkalarının ne yaptığıyla ilgilenirse, yani bir şeye tam odaklanamazsan, kendini tam veremezsen, başkalarıyla uğraşırsan, işte yolunda şu şekilde değil de dağıt, dağıtırsan kendini ne olur? Tek gözün kalır diyor. Kişilerin kendilerini başkalarıyla kıyaslamaları kendilerini tanımalarını engeller. Hiç ilgisi yok. Kendi çaba ve yarışmalarına odaklanan kişiler başarıya daha kolay ulaşır. Olabilir, dursun. İnsanlar kendi yeteneklerini keşfettikleri ve geliştirdikleri ölçüde başarılı olur. Hayır, başka bir şeyden bahsediyor. Başarılı olmak isteyen kişiler başkalarının ne düşündüğünü ön plana koymalı. Tam aksine. Başkalarından takdir görmek için sergilenen gayretler gelecek başarıyı geciktirir. Takdir görmek bahsetmedi. Bir tek B şıkkı çok yakın zaten. Biraz kolay bir soru olmuş. Kendi çaba ve çalışmalarına odaklanan kişiler başarıya daha kolay ulaşır. Ne diyor? Başkasından uğraşma, sen kendi işine bak. Bursa doğru cevap.